O da ne? Tablet mi yoksa o?
Tablet.
Bu da hediye paketinin içinden çıktı. Emoji anahtarlık.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet, çam ağacımızdan da anladığınız gibi bir yeni yıl videosu. Aras, hazır mısın? Sana bir sürprizim var.
Hazırım.
Aras, sana bir yeni yıl kolisi yaptım ben. Kocaman bir koli. İçi hediyelerle dolu. Her şey var. Ve çok mutlu olacağın bir şey var içinde. Hepsine mutlu olursun ama.
Bir şey Lamborghini var mı?
Bilmiyorum, açıp bakacaksın içine artık. Hazır mısın? Gelsin mi Aras kolin?
Gel.
Hemen hemen kolin geliyor Aras. Devasa bir koli. Heyecanla bekle bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aras'a yeni yıl hediyesi aldığım koli. Bakalım içinde neler çıkacak. Aras, bir kutu açılışını yapalım bir.
Vereyim.
Bir bakalım neler çıkıyor.
Hiç bana yeni yıl hediyesi almamıştı birisi böyle büyük.
Yeni yıl hediyesi hep aldın ama bu sefer böyle büyük bir sürpriz olsun istedim.
Hiç böyle.
Oo arkadaşlar, ne çıktı öyle, neler var?
Kardeşim için bir tane bir oyuncak kardeşim.
Evet, kardeşin için de var.
Ona bir verelim şuna.
Hem senin için hem kardeşin için. Başka neler var?
Bir daha kardeşim için.
Evet, o da kardeşin için. İkiniz için de var çünkü. Sadece sana alsaydım haksızlık olurdu. Seversin sen enerji içeceği.
Aa, çikolata.
Çok güzel.
En sevdiğim çikolata.
Başka? Aras, kutu da ağzına kadar dolu.
Ülker.
Ne çıktı ya?
Oyuncak. Bu benim.
Evet, gayet güzel. Schweppes çıktı. Aras, daha çok şey var bunun içinde.
Şimdi en sevdiğim kraker. En sevdiğim.
Aras, bence çok güzel bir paket olmuş, öyle değil mi?
Peynirli.
Bakalım devamından ne çıkacak. O ne ya? O ne elindeki?
Kuru yemiş.
Kuru yemiş, sağlıklı, gayet güzel.
Çok severim. Mısır.
Aras, film izlerken bir yeni yıl filmi açarız yeni yılda. Olmaz mı o gün? Mısırı yiyebiliriz. Bizimle de paylaşabilirsin. Başka neler var acaba? Aras, esas orada.
Anahtarlık.
Evet. Arkadaşlar, bir de burada hediye var. Hediye paketinin içinden çıktı bu da. Bu da hediye paketinin içinden çıktı. Aras, bu hediyeyi görmüş müydün? Kar topu. Küçük bir kar topu var burada.
Ha?
Paketin içinden çıktı. Bu da bebek bebek. Oyuncak bebek. Gördün mü oyuncak bebek Aras?
<laughs>
Kutunun içinden çıkan bir oyuncak bebek. Bak görüyor musun? Hepsini istiyor. Sen yemezsen yiyecek kardeşin.
Ben kutuyu bırak. Kutuyu bırak.
Sen yemezsen kardeşin yiyecek hepsini.
Kutuyu bırak.
Aras, esas orada bir şey var. Bence onu görmedin sen. Henüz görmedin bence. Çok istediğim bir şey vardı. Acaba ne çıkıyor? Hayır ya, şeker değil. Arkadaşlar hala görmedi. Şunu görmüyor musun sen şu an? Rengi beyaz ve yüzden göremedi galiba. Ne çıktı?
Hadi hiçbir şey yok.
Güzel cips çıktı. Daha ne çıkacak Aras içinden?
Şu mu?
O nedir?
Gülen yüz.
Bakayım bir. Emoji anahtarlık. Güzel değil mi? Gayet güzel bence. Bir sürü hediye çıktı. Aras şunlara bir baksana, bir sürü şey var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ama Aras hala büyük hediyeyi görmedin mi? Bir bak, iyi bak bence. Kutu beyaz diye göremedi galiba. Ve ne var orada? O da ne? Tablet mi yoksa o?
Tablet.
Aras çok istiyordun. Ben de yeni yıl hediyesi olarak sana aldım.
Yeah.
Ve büyük ekran istediğin gibi. Tabi diğerlerini unuttun hemen değil mi tableti görünce? Başka ne varmış? Arkadaşlar tabletten sonrası bakacağını sanmıyorum. Yiyecekler vardı.
Gerçek bir şaka mı diye bakacağım. Gerçek.
Bir aç bakalım, bir aç da görelim bakalım.
Vallahi gerçek.
Ve gerçek tabii ki oğlum, seni mi kandıracağız? Gayet de güzel bir hediye oldu Aras. Kutunun içinden de çok güzel şeyler çıktı ama en güzeli tabii ki senin için tabletti.
Arkadaşlar vallahi gerçek.
Tabii ki gerçek oğlum.
Şaka değil.
Beğendin mi yeni yıl hediyelerini?
Evet.
En çok tableti beğendim tabii ki. Peki yiyeceklerde sevmediğin bir şey çıktı mı? Aras tabletini bir aç istersen. Bir bak, bir merak ediyor musun? Ekran istediğin gibi mi? Büyüklük, büyük bir şey istiyordun. Onun en büyüğü oymuş. Ben de onu aldım.
Şarjı yok ya.
Şarjı vardır içinde.
Tabletin şu an şöyle şarjı yok içinde.
Ha, içinde vardır da o zaman şöyle yapalım. Tamam. Önce bir şarj olması gerekiyor zaten. Biraz dolsun, ondan sonra açar, kurcalarsın. İstediğin gibi kurulumunu yaparız. Aras bunları da istersen tekrar kutusuna koyalım. Ya da kutusunu başka bir şey içinde kullanabilirsin. Sen bilirsin. Yani yiyeceklerin hepsini bugün yiyemeyeceğine göre. Evet arkadaşlar, yeni yılda Aras'a böyle bir sürpriz yapmak istedim. Aras kutunun içinde başka bir şey kaldı mı? Bak istersen. Sanki birkaç daha ufak tefek bir şey kaldı gibi.
Evet. Çikolata.
Gayet güzel. Sevdiğim bir çikolata mı?
Bir tane kakaolu çikolata.
Ha, onu Aras, onu sanırım ben kendim için aldım ya. Sen yemezsin onu. Bitter çikolata.
Oreo.
Oreo herkes sever bir kere. Biskrem de herkes sever. Sen de seversin. Aras kardeşin de beğendi mi sence hediyelerini?
Bence beğenmiştir.
Bir kardeşini al gel bakalım, bir beğenmiş mi?
Bakayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aras Ardıç hediyelerden daha çok mutlu sanki.
Evet.
Daha ilgili, daha meraklı. Sen tabii tabletini aldın. Herkes kendi ilgi alanına. Evet Ardıç, sen de bir şey söylemek ister misin?
Bir
Aa, her şeyi kapıyor.
şey söylemek istiyor musun?
Aras her şeyi kapıyor. Sana yedirmeyecek hiçbirini. Evet arkadaşlar, hepinizin yeni yılı tekrardan kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.